Selam. Bu videoda birbirinden büyük en güzel yapılara bakacağız. Senden tek isteğim kanalıma destek olmak. Neyse, fazla da uzatmak istemiyorum. Hadi videoya geçelim. 1 numara. Adamlar Minecraft'ta Cyberpunk şehri yapmış. Hani bildiğiniz o Cyberpunk 2077 var ya. Adamlar onu Minecraft'a geçirmiş. Hologramları bile yapmışlar. Onu geçtim, şu dağları bile yapmışlar yani. Dağları nasıl yapıyorsunuz? Daha da merak ettiğim şeyler şu. Ekibi nasıl buldun? Bilgisayarın bunu nasıl kaldırdı? İşsiz misin? Bunu yapmak ne kadar sürdü?
A few moments later.
Bunlarla da bitmez.
A few moments later.
Oh, bitti şükür. Ha yok, dahası da var. Artık biraz ciddi olacağım. Ha bir de şunu da söyleyeyim, bunu beğendim. Ha bir de unutmuşum, altyazılar yeni başlıyor. 2 numara. Bu redstone sistemimiz bir hesap makinesi. Minecraft'ta hesap makinesi ne işimize yarayacak diyebilirsiniz. Orayı ben de bilmiyorum. Her şeyi ben bilecek değilim herhalde. Bence bunu yapana sorun ya. Bana niye soruyorsunuz ki? Cevabını yapan kişi bilir. Ama işsiz birisi olduğu için olabilir. Neyse, devam edelim ya. I present to you. Ne demek lan bu? Evet, gördüğünüz gibi buradan rakamlarını seçiyor. Sonrasında da bunu topla diyor. Birazcık bekledikten sonra da işlemimizin cevabı çıkıyor. İlginç. Ne diyeyim başka? Aynı zamanda çıkartma işlemi de var. Bakalım. Yine doğru yaptı lan. Tabii ki de çarpma ve bölme de var. Bu makine benden daha akıllı herhalde. Öğrendiğime göre makinenin IQ'su 5, benimki de 1'miş. Allah Allah. Nelere şahit oldum lan ben. Artık bir geç şunu ya. 3 numara. Bu da garip oldu ya. Bir dakika, burada niye numara yazmıyor? Şimdi göstereceğim şey biraz daha değişik bir makine.
Hem de silahlı.
Bu makine oyun oynatabiliyor. Ama bu da çok sesli oldu ya. Bu makine oyun oynatabiliyor. Gördüğünüz bu redstone sisteminde Tetris, Snake ve Breakout oynayabiliyorsunuz. Şimdiden kulağa ilginç gelmeye başladı değil mi? Aslında bunu oyunları söylemeden önce söylemem gerekiyordu ya. Neyse işte XOX gibi bir şey var, onu oynayabiliyorsunuz. Sonra da bilmem ne oyunlarını oynayabiliyorsunuz. Ya da GTA 5 açar mı lan acaba? Ya da Valorant kaç FPS verir lan? Belki ekran kartı bile yoktur. Metin 2 açar mı lan? Dur lan bir saniye.
Ekran kartı ekranda değil de neden kasada? Lan lan oğlum, Among Us nereden çıktı? Kim koydu bu efekti? Bu arada bunu da beğendim ha. Aslında öncekini de beğendim de söylemeyi unuttum. E ben de her şeyi beğeniyorum. Kim inansın şimdi buna? 4 numara. Bak yine numara yazmıyor ya. Dördüncü numarada bir Minecraft içinde Minecraft oynatma cihazı var. 8 kilobayt program hafızası, 250 kilobayt ekstra RAM, 6 kilobayt grafik hafıza ve sistemin en büyük parçası Amogus. Bir de 96 x 64'lük bir ekran. PlayStation kolu da varmış lan. Bu kadar büyük bir sistem. Sadece Minecraft içinde Minecraft oynayabilmek için. Hazır mısınız? Minecraft içinde Minecraft geliyor. Bam! 8x8'lik bir dünyada evinizi yapabiliyorsunuz, blok kırabiliyorsunuz, blok koyabiliyorsunuz, taş kazmanızı yapabiliyorsunuz, odun kazmanızı yapabiliyorsunuz. Kısacası çok kısıtlı bir Minecraft oynayabiliyorsunuz. İşte bu mükemmel alet bunlarla da bitmiyor. İşte zamanınızda öldürebilirsiniz. Çünkü ne kadar hızlandırıldığını birazdan söyleyeceğim. Sıkı durun. 2 milyar 750 milyon 760 katrilyon 10 milyon 75 bilmem ne 70 katrilyon 30 milyon 70 10 20. Bu adamların bilgisayarları bunları nasıl kaldırıyor ya?
Abi biz bunu niye... Oğlum çok fena yanacak ha bu. Şşş. Sobayı söndürelim, su dökelim abi sobaya ya. Oğlum içeri gitti lan, şu camları açsana bir. Ananı, aha yanıyor. Şşş. Şeye getir lan, bir şey getir. Çık şuraya, çık çık. Bir şey getir, bir şey lan, yukarıda yanıyor Furkan. Oğlum komple yanıyor ortalık.
5 numara. Şu anda gördüğünüz şey bir bilgisayar. Bilgisayar dediğime bakmayın, sadece resim çizebiliyor. Şunu da söyleyeyim, az önce gördüğümüz hesap makinesiyle bunu yapan kişi aynı. Galiba bunu yapan kişi gerçekten bir işsiz. İşte şu anda gördüğünüz gibi şalterleri indirerek bir şeyler yapıyor. Biraz karışık bir şey. Ha bu arada o eleman bu eleman. Enderman Baba Piro. İşte gördüğünüz gibi burada yavaş yavaş bir çizgi çıkmaya başladı. Aslında bunun çok bir olayı yok. Diğerine geçebiliriz. 6 numara. Adamlar bütün evreni yapmış. Galaxy 1, Galaxy 2, Galaxy 3, Güneş, Merkür, Satürn, kara delik, nebulalar. Bu eleman baya bir şey yapmış yani. Şunu da geçmeden bitirmeyelim. Tabi bu da herkes gibi işsiz. Ben de işsiz olduğunu söyleyerek ne yapıyorum acaba ya? Abone olmayan kişiler. Elimde bütün hepinizin adresi var. Her an baskın yapabilirim. Bundan sonra bana itaat edeceksiniz. Benim aklıma neden hep şu edit geliyor ya?